Nako Sevgiyle.
Hanımlar, bizi her zaman meşgul eden örgüde çok önemli bir nokta vardır. Vitrinleri gezerken bir kazak görürüz ya da bir dergiye bakarken çok beğendiğimiz bir ürün görürüz. Bunun aynısını da kendimize yapmak isteriz. Ama kaç ilmek başlayacağız? Kaç ilmek başlarsam ben bu ürünü kendi bedenime göre tıpatıp yapabilirim? Bakın, ipliklerimizin, aldığımız ürünlerin üzerlerindeki etiketlerde 10 santime 10 santim bir işaret görürüz. Bu ürünle ya da sizin seçeceğiniz bir ürünle, hangisi olursa artık, ve kullanacağınız şiş ile 10 santime 10 santimlik bir kare düz örgü örüp kendi bedeninize ölçümlediğinizde o sizin kesin ölçünüzdür. Ya da en iyisi size daha pratik bir şey önermek istiyorum. Kullanacağınız iplik ve şiş ile 20 ilmeklik 4 parmak kalınlığında düz bir örgü parçası örün ve onu kendi bedeninizde ölçümleyin. Bedeninizde kaç tane 20'şerlik ilmek var ise sizin ölçünüz o demektir. Bunu yaptığınız zaman göreceksiniz ki hem ördüğünüz ürün üzerinize tıpatıp olacaktır, hem de ben bu modeli beğenmiştim ama ördüm, bana çok büyük geldi üzüntüsünü yaşamayacaksınız.
Nako Sevgiyle.